Evinde takıl minik ahtapot. Minik ahtapot peşimi bırak. Minik. Aa, evet tamam. Aa, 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 evet ucuz atlattım. Aa, tamam. Aa. Aa. Oh. Zor durumda mısınız? Kulübe hoş geldiniz. Eğer paranoyak bir tip olsaydım robotlar benden nefret ediyor derdim. Aa! Aa! Peki, pelerine takmak aptalca değil, tamam. Aa! Ne ejderhası ne de insan. Baş belası bir robotsun o kadar. Herbie mi? Ne oldu, bütün güzel robot isimleri kapılmış mıydı? Ah. Ah. Au. Evet. Oh. Ama ne kadar ayıp. Arkadan saldırılır mı hiç? Terbiyesiz.
Örümcek adam. Onunla oynuyor musun yoksa dövüşüyor musun?
Aa, hmm.
Silahların var. Onları kullan.
Evet. Denenmemiş silahlar, elektro ağlar. Kulağa hiç güvenli gelmiyor değil mi?
Çünkü onlar silah.
Evet doğru, haklısın. Oh, oh, ah, oh, ah, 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 ah. İşte bu canımı yakacak. Aa! Ah! Hmm. Hmm. Hiç fena değildim değil mi? Ne oldu ya? Ne? Aa, <laughs> benim gitmem gerek. <laughs> Gerçekten de nefes kesici bir maceraydı ama aslında korkutucu anlar da yaşadım.